Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yanımda Zümra var. Zümra hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk demen lazım. Neyse. Arkadaşlar bugün ikinci hesabımda on bin olacağım. Şimdi o videoyu da sizlerle birlikte hem Stu alacağım, hem on, hem on bin olacağım. <laughs> Hem de kardeşimin oynayışını göreceksiniz. Hadi Zümracığım hazır ver.
Hazır verem.
Verdim verdim. Şimdi oyuna giriyoruz.
Ben oyunu bile girdim.
Bak benim peşimden gel. Bak. Bu robotun peşinden gel. Gel. Buna tablet diyorum arkadaşlar. Ben Zümra'yla oynuyorum. Zümra'nın oynayışını görüyorum. Ama güzel oynuyor. Yani yaşına göre bence. Benim tahminlerim bu. Eyvah eyvah. Gidiyorum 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 gidiyorum. Hayır hayır hayır. Allah. Zümra. Zümra. Hayır. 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 Yani ne diyeceğimi bilmiyorum.
Öldür sana hemen.
Ve birinci olmamız lazım Zümra şu an.
Tamam hadi.
O yüzden ben B'li alıyorum. Hadi bakalım Zümra. Hazır ver. Hazır ver. Hazır ver. Şimdi illaki birinci olacağız arkadaşlar. Değil mi Zümra? Biz birinci olacağız.
Evet bunları vuracağız.
Evet, onları vuracağız. <clears throat> Şimdi gel Zümra peşime. Bak, bu insanın peşinden gel.
Sen misin bu?
Evet bak bu kırmızı bu benim. Gel. Şimdi dur. Bizim ilk hatamız ne?
Bunları vurmak.
Hiç kupa almadık ki Zümra.
Tamam.
Onların yanına gitmesem iyi eder.
Öldük ya.
Neyse ben burada pusayım. Pusacağım burada. Pusacağım. Gel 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 gel. Aferin Zümra. Aferin.
Tebrikler.
<laughs> Neyse. Bum bum bum.
Ay bunlardan bomba.
Zümra altı yük olduk. Olduk mu oldum mu?
Zaten öyle olması lazım.
Oldum mu? Oğlum ben altı yük oldum. Zümra öldü ya.
Biliyorum ben
Ay Zümra gelsin. Ha ikimiz de altı yük olduk. Hiç fark etmemiş.
Adamın adı Bekle. Daha yenmedik ama adamları.
Ama bu beni öldürür.
Zümracığım yedi yüksün. Öldürsen üstüne gülerler bu arada. Söylüyorum. sekiz yük olduk ya.
Gelmem.
Biz ne ayağız böyle? <gasps>
Hemen ay hepsi adam var. Hemen ben hepsini öldürdüm adamları. Tamam mı? Ben öldürdüm. Bunu
Ay öldüm lan. Ama ne yapabilirdim ki, adamın kalkanı vardı. Bir kupa mı? <laughs>
hemen ben bunların hepsini öldürdüm hiçbir şey.
dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kupayım. Zümra hadi bir, bir maç daha gir. Hazır ver. Arkadaşlar gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kupa ilk defa mı rastladım? Bilmiyorum, hatırlamıyorum. <laughs> Ama siz de şahit oldunuz. Neyse. Zümracığım. Kutuları al sen git. Ben kendimi riske atamam. <laughs>
Neden benim peşimden gelmez değil mi?
Asıl sen benim peşimden gel. Ya keşke bana da Leon çıksa. Leon çıkmasını öyle bir istiyorum ki arkadaşlar.
Küçük bir adam var.
O küçük değil, büyük olması lazım.
Bunların hepsi küçük adamların tadını çıkaracağım.
Öcünü alacağım. Bu da o kadar yük değil aslında. Öcünü alacağım. Merak etme. Allah Zümra.
Ama alıyorum.
Şimdi hepimiz görüyoruz. Şimdi biz ne yapacağız? Hı?
Hiç görünmez. Sessiz sessiz gel.
Biz bittik Zümra. Tabii ben güzel güzel oynarsam hala bitmedi. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Zümra ver telefonu. Bismillah. Adam kaç yük olmuş göremedim.
İyi tamam, yenildik. <laughs> Zümra'nın elinden telefonunu aldım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, on bin altı oldum. on bin altı işte bu.
Ben de altı oldum. Ben de altı oldum. Oley.
Tamam, şımarma. on bin altı oldum arkadaşlar. Ve hemen oyuncu simgemi şuradan bu yapıyorum. Ve gerçekten çok güzel. Arkadaşlar Stu'yu da alacağım. Arkadaşlar alıyorum Stu'yu. Alıyorum. Al. Ay, ilk defa Stu'nun dönüşünü göreceğim. Arkadaşlar Stu'yu alıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi ben kendi videomu girdim.
Al. <laughs> Arkadaşlar aldım.
Evet arkadaşlar. Bu oh.
Stu.
Evet.
Stu geldi.
Bu hepsi de geldi.
Evet, on birinci kup kupa yolu savaşımız, yani sonuncu kupa yolu savaşımızı aldım. Ve de çok güzel Stu işte burada. Gerçekten inanamıyorum.
Bak ben bunu seçtim. Ne bu?
on bin altı kupa benim için çok büyük bir kupa arkadaşlar. Tabii ki herkes için.
Çok.
Neyse hadi. Geri Zümra. Bir maçta bir Stu'yla atayım arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Arkadaşlar unuttum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın.
Görüşürüz.
Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi biz Evet arkadaşlar şimdi biz Eymen'le bir oyun oynayacağız.
Evet. Adı, adamın adı yenilmezmiş. Vay canına. Ama tabii ki de ben de yenilirim. Çünkü ben Stu'yum. Oh, wow, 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 wow.
Bir silah yapabilirim.
Zümra, dal, dal adamlara. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu maçı iyi oynayacağım.
Sen benim abime
Merhaba. Zümracığım sen öldün. Daha yeni doğdum bu arada.
Sen benim abimi öldürsün.
Orada adam bile yok.
Sen benim abimi öldürsün. Bu adam Buradasın gelin.
Zümracığım ben öldüm. <laughs> Ölmedim diyecektim de.
Şimdi orada kutuya
Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı <laughs> unutmayın arkadaşlar.
bir videom daha bitmedi. Evet arkadaşlar, şimdi biz tekrar gideceğiz ama.
Zümra dur. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı da like atmayı unutmayın. Bu videoyu özel tam tamına altı like istiyorum. Hadi görüşürüz. Bye bye arkadaşlar.